Merhaba sevgili yengeçler. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugünün ana konuları ev ve aile yaşantısıyla ilgili olabilir. Yeni bir ev, kira kontratı, tamirat, tadilat, evde yapılacak ince bir temizlik, akraba ziyaretleri veya onlarla yapılacak faaliyetler hızlı ana temalar olarak bugün hayatınıza girebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay sabah beş elli beşte Venüs'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sekiz yirmide Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Gün içerisinde ilişkilerde denge ve uyum arayışı öne çıkabilir. Bugün Terazi Burcu'ndaki Mars ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki karşıt açı kesinleşiyor. İlişkiler, diplomasi, hukuk, toplumsal kavramlarda ani, kontrol edilmesi zor durumlar ortaya çıkabilir. Kavga, şiddet, huzursuzluk, çatışma, kaza gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olmalı ve sağduyulu davranmalıyız. Gece saatlerinde Ay-Mars kavuştuğunda bu etkiler artabilir ve ruhsal olarak daha huzursuz ve gergin hissedebiliriz kendimizi. Ani duygusal değişimler, öfke kontrolünde zorlanma söz konusu olabilir. Özellikle sakarlık ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.